Merhaba sevgili İstanbul Televizyon izleyicileri. İnsan ve mekan ilişkisini konu edindiğimiz İstanbul'da Mekan adlı programımıza hoş geldiniz. Şimdi bu haftaki konularımıza şöyle bir göz atalım.
İstanbul'da Mekanda bu hafta kooperatif yasasındaki son değişiklikler masaya yatırılıyor. Bu konuda merak edilenleri Yüksek İnşaat Mühendisi Ersin Acar açıklıyor. Parametrede bahçeli evlerin A'dan Z'ye emlak değerleri ekranlarınıza geliyor. Belediye Başkanı Saffet Bulut, Bahçeli Evler sakinleri ve emlakçılar programımıza konuk oluyor. Bitmedi. Emlak konusunda daha birçok detayı bu programda bulacaksınız.
Bu programda inşaat ve emlak haberlerini çok yakından takip edeceğimizi ve sizlere aktaracağımızı ilk programımızda söylemiştik. Şimdi sözü fazla uzatmadan bu haftaki emlak haberlerine bir göz atıyoruz.
Orman vasfını yitirmiş iki B olarak adlandırılan arazilerin fiyatları belli oldu. Çevre ve Orman Bakanı Osman Pepe'nin yaptığı açıklamaya göre satışa çıkartılması düşünülen orman vasfını kaybetmiş arazilerin fiyatları bölgelere göre değişecek. Arazilerin metrekare fiyatları beş ila yüz dolar arasında farklılık gösterecek. Ayrıca bir karışıklık olmaması için devlet kayıtlarına geçirilmiş orman sınırları Orbis adı verilen kurullar tarafından denetlenecek. iki B olarak adlandırılan satışa çıkartılacak bölgelerin belirlenmesi için bin dokuz yüz seksen bir yılı milat alınacak ve bu tarihten sonra vasfı yitirilen arazilerin satışı yapılmayacak. Eylül ayı itibariyle zorunlu deprem sigortası yüzde on sekiz zamlı olarak uygulanıyor. Zamla beraber sigorta bedeli hesabına esas metrekare bedelleri şu şekilde değişiyor. Çelik, betonarme, kaskas yapılarda bedel iki yüz altmış beş milyon liradan üç yüz on milyon liraya, yığma kagir binalarda bedel yüz doksan milyon liradan iki yüz yirmi beş milyon liraya, diğer yapılardaki bedellerse yüz iki milyon liradan yüz yirmi milyon liraya yükseltiliyor. Bir konut için verilebilecek azami teminat tutarı da Eylül itibariyle kırk milyar liradan altmış milyar liraya yükseltiliyor.
iki yüz bilim adamının katılımıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi bin üç yüz sayfalık İstanbul Deprem Master Planı hazırladı. ODTÜ, İTÜ, Yıldız Teknik ve Boğaziçi Üniversiteleri ile ortak olarak hazırlanan Deprem Master Planı, Büyükşehir Belediyesi tarafından kamuoyuna açıklandı. Plan çerçevesinde İstanbul'daki sekiz yüz doksan dört bin dört yüz kırk dört bina kontrolden geçirilecek ve bir envanter hazırlanacak. Deprem Master Planı Zeytinburnu'nun ardından Fatih'te, sonra tüm İstanbul'da hayata geçirilecek. Emlak komisyoncuları standartlara uymaya zorlanıyor. Ülkemizde on iki bini kayıtlı yaklaşık iki yüz bine yakın emlak komisyoncusu var. Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın sekiz Temmuz'da yürürlüğe giren mecburi standart tebliğ çerçevesinde sektöre bir takım düzenlemeler getiriliyor. Emlak komisyoncularının işinin ehli olması, komisyonculuk dışında başka işlerle uğraşmaması gerekiyor. Emlak Komisyoncuları Odası İstanbul'da iş yapan on beş bin emlakçının yaklaşık dört bin kadarını açtığı kurslarda eğitime tabi tuttu. Kursta yetmiş veya üzeri puan alanlara emlakçılık diploması veriliyor. Diploması olmayanlar Türkiye'nin hiçbir yerinde emlakçılık yapamayacak.
Biliyorsunuz her hafta yeni projeleri ekrana getiriyoruz. Bu hafta da İstanbul'un batıya doğru yeni gelişen yüzü ve konut yoğunluğu sürekli artan bir bölgesine gitmek istedik. Burası Hadımköy. Gişelere çok yakın bir mesafe. Evet, bu bölgede Marmara Petrol Mensupları Kooperatifini sizler için inceledik.
Marmara Petrol Mensupları Yapı Kooperatifi'nin şantiyesindeyiz. Toplam on dört blok, iki yüz on dört daireden oluşan projede giriş katlarında seksen beş metrekare ve yüz beş metrekare, ikinci ve üçüncü katlarda yüz beş metrekare ve dördüncü katlarda dubleks, e, olmak kaydıyla yüz elli metrekarelik dairelerimiz mevcut. Hadımköy'ün içerisinde bir şehir olarak düşündüğümüz projenin, e, bazı bölümleri havuza bakmakta, bazı bölümleri de Sazlıyayla Gölü'ne bakmaktadır. Projemizde büyük bir havuz ve çocuk havuzu bulunmakta. E, ileride düşünülen Karadeniz otobanına yaklaşık, e, bir iki yıl içerisinde düşünülen, e, projeyle, e, otobana çok çok daha yakın. Hadımköy gişelere on kilometre ve İstanbul Mahmut Bey'e yaklaşık yirmi yirmi iki dakika uzaklıktadır.
Kooperatifçilik konusu ülkemizde kanayan bir yara. Bugüne kadar biliyoruz ki birçok kooperatif üyesinin canı çok yandı. Evet, bu hafta konuğumla bu konuyu işleyeceğiz. Özellikle dört bin dokuz yüz on altı sayılı yasa. Çünkü bu yasanın içinde kooperatifçilikte devrim niteliğinde değişiklikler var. Bu haftaki konuğum bu konuların uzmanı, yüksek inşaat mühendisi Sayın Ersin Acar. Hoş geldiniz Ersin Bey.
Hoş bulduk Sayın.
Evet, doğru telaffuz ettim herhalde. dört bin dokuz yüz on altı sayılı yasanın içeriğinde kooperatifçilikte devrim niteliğinde değişiklikler var. Bunları açıklar mısınız?
Evvela e, kooperatifçiliğin tanımının iyi yapılması lazım. Bugüne kadar kooperatifçilikte genel bir tanım vardır. Fakirle başlar, orta sınıfla devam eder, zenginle biter. Bu yanlış uygulamaların girişteki yanlış ifadelerden gelinen noktalardır. İşte bütün bunların düzeltilmesi için yeni bir yasal düzenlemeye gerek vardı. dört bin dokuz yüz on altı sayılı yasanın bu yasa içeriği bakımından kamu arazilerinin şeye kazandırılmasıdır. Ekonomiye kazandırılmasıdır. Türkiye'de biliyoruz ki inşaat sektörü Türkiye'de ekonomiyi belirleyen bir numaralı faktördür. Şimdi burada dört bin dokuz yüz on altı sayılı yasaya bir madde koyarak yedi Taksim B maddesiyle hazine taşınmazlarının direkt kooperatifler birliklere veya kooperatiflere satışı sağlanmıştır.
Yani ben üzerinde durduğum bir konudur bu arsa üretimi. Hatta geçen hafta da üzerinde durdum. E, arsa üretiminde e, bu yasayla birlikte bir e, açılım mı var?
Evet, Cumhuriyet tarihinin en büyük açılımı bu yasayla olacaktır. Bu konuda altını çizerek söylüyorum.
Peki bir konu daha benim dikkatimi çeken, bugüne kadar kooperatif üyelerin en büyük korkusu herhangi bir problem karşısında yatırmış oldukları paraları geri alamamaktı. Bu kanun içindeki yönetmelikte blokaj diye bir bölüm geçiyor. Bu yeni bir laf.
Evet, bu bir devrim. Esasında mülkiyet hiyerarşisinin ötesinde işte esas devrim bu zaten, blokaj. Şimdi biz e, ön yargıyla kimseyi potansiyel suçlu olarak kabul etmek gibi bir lüksümüz yok. Ancak yasalara da tanzim ederken insanları caydırıcı şeyleri koymak çok daha sağlıklı, doğru olur diye düşünüyorum. Burada bu noktadan hareket ederek şunu düşündük. Yoksa esasında kooperatifler ve kooperatifler birlikleri birbirine güven unsuruna dayalı kurumlardır bunlar. Bir takım insanlar birbirine mütesesilen kefalet anlayışı vardır bu kurumlarda. Burada diyoruz ki Kooperatifler Birliği'nin veya kooperatiflerinin bahse konu olan ihaleye, taşınmazın ihalesine girebilmeleri için tahmini bedelinin yüzde yirmi beşlerinin bankada blokajda olması lazım diyoruz. İhalenin o ilgili kooperatifte kalmaması veya kalma, birlikte kalmaması durumunda Blokaj yapılan bankada para direkt üyelere veriliyor.
Geri veriliyor.
Evet, geri veriliyor.
Evet.
Yani oraya yatıran kooperatif veya birlik parayı geri alamıyor.
Blokajın anlamı bu.
Evet, blokajın anlamı bu. Tabii bu çok ciddi bir şey. Neden? Bu projeler geneli itibariyle dört tane e, evreleri e, ifade, ifa, e, ifade eder. Bir, arsa. iki, projelendirme. Üç, altyapı. Dört, üst yapı. Projenin altyapının, üst yapının olmazsa olmazı nedir? Arsadır.
Evet.
Evvela arsayı alalım ki sağlıklı olarak bu arsalarda, efendime söyleyeyim, herhangi bir dönüş olduğu zaman bu arsayı almaya iştirak eden kooperatiflerin herhangi bir mağduriyeti bahis konusu olmasın. Bir de burada şunu da ifade etmek istiyorum. Bu zaman dilimi içerisinde, bu bir ay olur, iki ay zaman dilimi içerisinde kooperatiflerin yatırdıkları sadece paralar değil, o zaman dilimi içerisinde bankalardaki meydana gelecek nemalar da ödeyenlere o nemalarıyla beraber geri dönecektir.
Peki.
Bunu da özellikle belirtmek istiyorum.
Peki. Birazdan e, sistemi izleyicilerimize anlatalım. Ancak önce e, başka bir konunun anonsunu yapayım, devam edeceğiz.
Oldu efendim.
Son yıllarda yaşadığımız deprem felaketi sonrasında hükümet çeşitli önlemler aldı. Bunlardan bir tanesi de zorunlu deprem sigortası. Her ne kadar Eylül ayı itibariyle yüzde on sekizlik bir artış söz konusu olmuşsa da ben bu konunun çok önemli olduğuna inanıyorum. İşte bu konuyla ilgili hukuki noktalarını açıklamak üzere yine programımızın e, uzmanı, e, avukatımız Sayın Nuri Karahan'ı dinleyeceğiz.
Değerli izleyenler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olası bir depremde can ve mal kaybını asgariye indirebilmek amacıyla sürdürdüğü çalışmalarından bir kısmının neticelendiğini ve bu dönem içerisinde bazı yerli ve yabancı uzman kuruluşların ortak çalışmaları sonucu İstanbul Master Planı'nın hazırlandığını duyurdu. İşte deprem ve depremden önce alınması gereken önlemler böyle gündeme gelince biz de bu programımızda zorunlu deprem sigortası hakkında siz izleyicilerimize bazı bilgiler vermeyi amaçladık. Zorunlu deprem sigortası, konut vasfındaki binaların olası bir deprem riski halindeki zararlarını bir kamu kurumu olan ve kısaca e, D A S K olarak tanımlanan Doğal Afet Sigortalar Kurumu tarafından sigorta miktarıyla orantılı olarak teminat altına alınmasıdır. Zorunlu deprem sigortasının kapsamı, bu sigortayı yürürlüğe koyan beş yüz seksen yedi sayılı kanun hükmünde kararnamenin tanımına göre altı yüz otuz dört sayılı kat mülkiyeti yasasının kapsamına giren bağımsız bölümler ve tapuya kayıtlı olup özel mülkiyete ait olan taşınmazlar üzerinde konut vasıflı olarak yapılan binaların ve bu binalar içerisinde yer alan, yer alan ticarethane ve büro gibi benzeri amaçlı bağımsız bölümlerin kapsamına, bölümleri kapsamına almaktadır. Bu tanıma göre kapsam dışında kalan, zorunlu deprem sigortası kapsamı dışında kalan yerlerde şunlardır.
Doğrudan kamuya ve kamu kurumlarına ait olan binalar, köylerdeki yerleşim alanlarında yapılan binalar ve sadece sınai ve ticari amaçla yapılmış olan binalar, sonuncu olarak da yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden sonra inşa edilmiş olan fakat inşaat ruhsatı bulunmayan binalar sigorta kapsamına dahil değildir. Demek oluyor ki zorunlu deprem sigortasının ana amacı, ana kapsamı konutlar, bu konutlar dışında olan binalar sigorta kapsamına girmemektedir. Sigorta kapsamındaki binalara sadece yirmi milyar liraya kadar bir teminat verilmektedir. Bunun üzerinde değer olan binaların malikleri tarafından ayrıyeten ihtiyari olarak özel bir sigortayla sigortalanması tabii ki mümkündür. Binada bulunan taşınır niteliğindeki eşyalar, mallar, ölüm dahil bedeni zararlar ve manevi e, zararlar bu poliçeye dayanılarak tazmini talep edilemez. Yani zorunlu deprem sigortası sadece binaların tazminini öngörür, diğer e, konuları kapsamamaktadır. Takdir edersiniz ki bu konu çok daha geniş zamana ihtiyaç gösteren bir konudur. Bu konuda sormak istediklerinizi bize bildirdiğiniz takdirde sizlere elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız.
Evet, sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki Ersin Bey, bu değişiklikle sistem nasıl işleyecek? Bunu da bir izleyicilerimize anlatalım.
Tapu yüzde yirmi beşi yasa beşinci maddesi dört bin dokuz yüz on altının beşinci maddesi yüzde yirmi beşini peşin yatırmak koşuluyla yüzde yetmiş beşine iki yıl vade tanıyor. Milli Emlak Genel Müdürlüğü, kooperatiflere ve birliklere.
Evet. Başında yani altyapı hizmeti, proje hizmeti de dahil midir buna?
Hayır. Hayır, alınmıyor. Neden alınmıyor? Çünkü ne zaman altyapı ve proje ve üst yapı hizmeti gelecektir? Arsanın alımından sonra.
Alınmasıyla, evet.
Böyle bir spekülasyon önlemek için de evvela deniyor ki arsa alınsın. Bu kanunun en önemli özelliklerinden bir tanesi de o. Evvela arsa alınsın. Arsa alındıktan sonra işte proje hizmeti, proje hizmetini yapana, altyapı yapan altyapı hizmetine, üst yapı yapanı da üst yapı hizmetine paraları ne yapılacaktır? Ödenecektir. Artı eksi yüzde ona varan reel değerleri antreden, girişten üyelere söylemek hem etik bakımdan, hem hukuk bakımından, hem de mistik bakımdan çok doğru bir davranış olacaktır. Bunu özellikle istirham ediyorum.
Peki şunu, peki Ersin Bey, bu ilave edilen yönetmelikle birlikte Türkiye'nin neresinde olursa olsun birlikler, kooperatifler hazırlıklarını yapıp Milli Emlak Genel Müdürlüğü'ne başvuruda bulunup arsa sahibi olabilecekler mi?
Hemen olabilecekler. Çünkü e, siz de biliyorsunuz Türkiye'de bu işte kendi konunuzda uzman insansınız. Türkiye'de şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu bizim ifademiz değil, zaten bilinen bir şey. İnşaat sektörü Türkiye'de ekonomi belirleyen bir numaralı sektördür.
Sektördür, evet.
Dolayısıyla burada bir sürü, burada istihdam vardır, burada hayırlar vardır.
Bir de bunu özellikle büyük kentlerde biliyorsunuz hepiniz yüzde yetmişlere varan yasa dışı bir yapılaşma vardır. Bunun e, kabul edebilirler içinde limitler içerisinde olması mümkün değil. E şimdi bu yasa dışı yapılaşmayın nedir yasa dışı yapılaşma? İşte kendine ait olmayan taşınmazlar üzerine kaçak inşaat yapıyorsunuz. Hem mülkiyeti gayri hukuki hem yapı gayri hukuki. Bir hukuk konsepti içerisinde bunun kabul etme mümkün değil. E, dolayısıyla bunu da önlemiş oluyorsunuz. Yani sadece arazi alımda kalmıyor. İnşaatı ne yapıyorsunuz? Legalize etmiş oluyorsunuz taşınmazı. Bir taşınmaz alıyorsunuz Milli Emlak Genel Müdürlüğü'nden. Bu taşınmazı bir planlama prosesinden geçirerek ne yapıyorsunuz? Legal hale, yasal hale dönüştürerek çarpık kentleşmeyi de ne yapmış oluyorsunuz? Önlemiş oluyorsunuz. yüzde yetmişlere varan yasa dışı bir yapılaşmada mülkiyetin olmadığı yerde o insanların yasal olup olmadıkları da tartışılır diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum ee, ve inşallah ülkemiz için hayırlı, yararlı olur e, bu kanun.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah.
Peki. Ee, sevgili izleyiciler, biliyorsunuz her hafta bir konumuz var. Adı da parametre. Bu hafta da parametrede Bahçeli Evler'e gittik. Bahçeli Evler çok rağbet gören bir ilçe. Özellikle bu aylarda kiralık konut bulmak çok zor. Biz bu konuda başkandan, belediye başkanından, sokaktaki esnaftan, halkına kadar mikrofon uzattık. Bakın neler gördük.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın yaptığı İstanbul'un hangi semtinde oturmak istersiniz anketine göre İstanbul halkının en çok tercih ettiği semt Bahçelievler. Peki neden Bahçelievler? Nasıl bir yer burası? Ve deneklerin neden yüzde on bir nokta ikisi Bahçelievler'i tercih ediyor? İşte bütün bu sorulara cevap bulmak için Bahçelievler'deydik.
Bahçelievler on altı milyon metrekare yüz ölçümüne sahip şirin bir ilçemiz. on bir mahalleden oluşuyor. Ee, yaklaşık nüfusu e, yedi yüz elli bin civarında e, bir insanı barındıran bir ilçemiz. Genelde e, ticaretle ilgili alanlar Yenibosna tarafı. E, mesken olarak, konut olarak kullanılan alanların da e, en nezih bölge olarak se-, söyleyebileceğimiz e, Bahçelievler Mahallesi'ne yakın olan kısımlardır. Buradaki bulunan e, binalar e, ekseri e, satış rakamı verebilirsek otuz milyarla yüz elli milyar arasında değişiyor. E, en nezih bölge olarak Bahçelievler e, Mahallesi'ne yakın olan kısımları söyleyebiliriz. İkinci bir kısım olarak da Soğanlı tarafını verebiliriz. E, buradaki rakamlar da ortalama e, otuz ila elli milyar arasında değişiyor.
Bahçeli Evler on bir mahallelik oldukça büyük bir yerleşim alanını kapsıyor. En büyük özelliği bu geniş alanda her gelir düzeyinden insanın oturuyor olması. Çok lüks mahallelerin olduğu gibi gecekondulara da rastlamak mümkün. Semtin adını aldığı Bahçeli Evler artık pek kalmamış ancak yine de diğer bölgelere oranla cadde ve sokaklar olabildiğince ağaçlık. Bir semtin tercih ediliyor olması en çok çevredeki bakım, sağlık, güvenlik, eğitim ve altyapı koşullarının iyi olmasına bağlı. İşte Bahçeli Evler idarecileri bu ortak çalışmayı çok iyi başarmış.
Bahçelievler ilçemiz İstanbul'un en büyük ilçelerinden birisi. Beşinci sırada büyüklükte geliyor. Nüfusu, resmi nüfus beş yüz otuz bin civarında. Hem konumu itibariyle tercih ediliyor, hem okulları çok kaliteli, onun için tercih ediliyor, hem de emniyet ve asayişte iyi konumda olan bir ilçe. Sağlık, hastaneler bakımından vatandaşın çok yakında bulabileceği hastaneler, özel hastaneler olsun, devlet hastanesi olsun. Bunlar e, tercih nedeni oluyor ve Bahçelievler e, Büyükşehir'in yapmış olduğu ankette birinci sırada tercih edilen bir ilçe. Bahçelievler mahallemiz ekonomik ve sosyal yönden e, yüksek e, olan bir ilçemiz, e, mahallemiz, Bahçelievler Mahallesi. Bu Yenibosna ve Kocasinan daha düşük geliri olan e, vatandaşlarımızın e, oturduğu semtler olarak söyleyebiliriz. Bunda etken, e, en önemli etken parselasyon ve imar olayıdır.
Semtteki en büyük sorun kiralık dairenin yok denecek kadar az olması. Bunun nedeni de deprem sonrası ev sahiplerinin kiracılarını kaybetmek istememesi ve büyük paraları eve yatırmayı tercih etmemesi.
Bahçelievler bölgesinde şu anda kiralık dairelere yoğun talep olmasına rağmen elimizde alternatif sayısı az denecek kadar kısıtlı. Diğer beraber çalıştığımız emlakçı arkadaşlarla da pas alışverişi yapmamıza rağmen bu anlamda yeterince gelen müşterilere verimli olamadığımızı düşünüyoruz.
İnşaat, yapılan inşaatlar İnter, İstanbul Hinterland'ında dışarılarda yapılıyor. Bu çevrede inşaat çok az. Onun için rakamlar da çok yüksek.
Burada genel anlamdaki rakamlar da kiralıklarda azami üç yüz elli, yani en yükseği yedi yüze kadar ve bunun üstündeki yeni binalarda rakamlar dolar bazında da olabiliyor. Satılıklarda da e, en düşük rakam altmış milyar ve altmışın üstündeki yüz yirmi yüz otuz milyar. Yeni binalar on yılın ve sonrasının binaları da dolar bazında.
Zaten şu anda da orta sınıf diye bir sınıf kalmadı. Yüksek fiyatlarla rakamlar ve en düşük fiyatlar. E, şu anda bahçeli evlerde yarı bodrum dairelerin bile rakamları yirmi beş otuz milyar arasında değişiyor.
Bahçeli evler genel olarak kentleşmedeki hızlı gelişmeyi yakalamış görünüyor. Kırsal kalmış bölgeler belediye tarafından çağdaş düzeye ulaştırılmaya çalışılırken yapılan hizmetler de planlı bir şekilde devam ediyor. Bölgede oturan halk ev kiralarının yüksek olması dışında muhitten oldukça memnun.
Ben bahçeli evleri seviyorum. Doğduğumdan beri bahçeli evlerdeyim bir. İkincisi annemle yakın oturmak istedim. Onun için bahçeli evler. Ama evimden hiç memnun değilim. Çok küçük çünkü. Mutfakta ikimiz duramıyoruz yani. O yüzden kocam yardım edemiyor bana.
Yani şu anda İstanbul'un en güzel semtlerinden biri Bahçelievler. Onun için tercih ediyoruz yani.
Muhit güzel, bahçeli evler. Çocuklarım oturuyor burada. Devamlı gelip gidiyorum.
Karşı tarafa kıyaslama yaparsak çok yüksek. Evet, yani buradaki evi ben karşıdan üç yüz elli dört yüze rahat oturabilirim.
Bu hafta ipucu bölümümüzde değerli iç mimar arkadaşımız Hacer Bayol sizlere duvar kağıtlarını anlatıyor.
Merhaba, bu haftanın malzemesi duvar kağıtları. Salonlarda ve yatak odalarında kullanmaya alıştığımız duvar kağıtları artık vinil esaslı duvar kağıtlarıyla banyolara da girdi. Dokuları da eskisinden daha canlı ve daha güzel. Daha farklı desen ve renklerde duvar kağıtlarını bulmamız mümkün. Biraz daha boyaya göre pahalılar fakat dekorasyondaki etkileri boy ölçüşemez. Duvar kağıtlarını çeşitli kombinasyonlarla kullanabiliriz. Daha temiz, temiz tutulabilir, daha uzun süreli kullanılabilir ve rutubete karşı daha dayanıklıdır.
Sıra geldi diğer projemiz Hisar Evleri'ne. Hisar Evleri, Büyükçekmece Gölü'ne bakan Alkent'in bitişiğinde şirin bir villa sitesi.
Projemiz Hisar Evleri. Tem otoyoluna on dakika, Hadımköy gişelere üç dakika mesafede. Hisar Evleri projesinde yetmiş, toplam yetmiş adet villamız var. Her villamızın <clears throat> Büyükçekmece Gölü ve Marmara Denizi'ne bakan, asla önü kapanmayan bir konumu var. Evler arasında seksen metre olan bir uzaklıkta olan projemizin en önemli özelliği her villanın altında on adet fore kazık çelik konstrüksiyondan oluşması. Toplam <clears throat> iki yüz dönümlük bir arazi üzerine kurulu olan e, Hisar Evleri projemizin e, her bir eve düşen iki dönümlük bir arazisi var. üç yüz elli metrekarelik net kullanımı olan her eve yine bir havuz, bir şömine, beş yatak odası ve e, odaların e, içerisinde e, ayrıyeten ebeveynde jacuzzi ve bir adet e, sauna oluşmakta.
Bu hafta sektörel yayınlardan İnşaat Life dergisine konuk olduk.
İnşaat Life, Nisan iki bin üç tarihinde sektöre, inşaat sektörüne özellikle yayın yapmak için kurulmuş bir dergi. Dergimiz iki ayda bir Türkiye genelinde on altı merkezde toplam beş bin tirajla dağıtılmaktadır. Dergimizin kuruluş amacı İstanbul'da inşaat, Türkiye'de inşaat, dünyada inşaat üzerine yapılmış bütün yapılar, bu yapılarda uygulanan işlemler ve bunların kültür ve sanatta bağlantısını sağlamak. Bununla beraber dergimizin içeriğinde geçmiş zaman depremleri, İstanbul'da yapılaşma, mahallemizde ve şehrimizde kültürel anlamda yapılan yenilikler ve bunun yanında e, dergimizin yaşamın içinden de kesitler vermesini istedik. Bunun için çalışmalarımız sürüyor. Özellikle e, yeni sayımızda yurt dışı müteahhitliği kendimize konu olarak aldık, kapak konusu olarak aldık. Burada Irak, Yunanistan ve e, Rusya pazarını inceledik. Türk firmalarının ve Türk müteahhit firmalarının ve çalışanların yurt dışındaki müteahhitlik hizmetlerinde alacağı rolü belirlemeye çalıştık.
Bakalım bu hafta satılık kiralık ilanlarımızda neler var?
Evet, geldik programımızın sonuna. Biliyorsunuz en güzel balkon yarışmasını düzenlemiştik. Siz de balkonunuza güveniyorsanız birkaç fotoğrafını az sonra vereceğimiz adrese ulaştırabilirsiniz. Sonunda kazananlara çok güzel hediyelerimiz olacak. İşte adresimiz. İstanbul'da Mekan Programı, İmam Çeşme Caddesi, numara on dört, Akay İş Merkezi, dördüncü Levent, İstanbul. Ayrıca elektronik posta adresimize yazarak da bize ulaşabilirsiniz. Programımızla ilgili eleştirilerinizi, sorularınızı bize yazabilirsiniz. Haftaya buluşmak üzere, hoşça kalın.